Herkese merhaba. Bu videoda katlanabilir kaşık çatal tirbüşon setini tanıtacağım. Ürünümüz oldukça şık ve hafiftir. Ağırlığı sadece yüz yirmi dört gramdır. Sarı, yeşil, kırmızı ve mavi olmak üzere dört farklı rengi mevcut. Gövdesi alüminyumdur. Farklı farklı fonksiyonları var ve bu fonksiyonları ise paslanmaz çelikten üretilmiştir. Şimdi beraber ürünümüzü yakından inceleyelim. Ürünümüzün iki yüzeyi var ve kaşık kısmından başlayabiliriz. Kaşığımız haricinde şöyle bir bıçağımız bulunuyor ve ekstradan bir delicimiz var. Çatalın olduğu bölmede ise yine çatalımız haricinde şöyle bir türbüşonumuz var ve ekstradan burada şişe ve meşrubat açacağımız çıkıyor. Ürünümüzün en güzel özelliklerinden birisi de daha kullanışlı bir biçime dönüşebiliyor olması. Yani şu ortadaki kısımda tırnakları var ve tırnaklarını ayırdığımızda iki farklı biçimde kullanabiliyorsunuz. Çatal ve bıçak kısmı farklı bölmelerde yer aldığı için hem çatalınızı kullanırken hem de bıçağınızı kullanabilirsiniz. Ürünümüzü kapatmak istediğimizde ise kaşık ve çatal haricindeki tüm fonksiyonlarını kapatıyoruz. Daha sonra ise kaşığımız ve çatalımızı ters bir biçimde tırnaklarına denk gelecek şekilde kapatıyoruz. Önce çatalımızı, sonrasında ise kaşığımızı kapatıyoruz. Gayet sağlam, pratik ve kullanışlıdır. Özellikle kamplar olmak üzere her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Nurgaz ürünlerinden haberdar olmak ve diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.